Aydın abi acıktan öldüm Aydın abi.
Vallahi ben de acıktım ya.
Ya bir şey tarlamalayı da bir şeyler çalan Kur'an acıktan öldüm abi.
Bagajda trovuro vardı. Bir de onu alak, bir de balık yakalayak.
Sen balık tutmayı bilirsin.
Balık tutma. Oğlum benim babam bir trovuro atardı vardı ya. Bütün göldeki balıklar hepsi o trovuroya girerdi.
Bir şarap ver, lan bir meze ver, içmeden. Ay. Açlıktan ölüyorum abi. Hani balığı yakaladı sözde. Ay. Bir tane bir Aydın abi köpek balığı gördüm abi. Sıkayım. Sık sık. Ah. Ne yapıyorsun oğlum sen? Abi o kadar acımayacağım seni balık sandım. <laughs> Abi.
Bir ara.